Kazmıyorlar. Kapatıyor. Bitti, bitti, çukur gitti.
Hadi bakalım, can suyunu veriyoruz. Atatürk'ü seviyorsunuz, değil mi?
Evet. Bana sormuştunuz.
Atatürk'ün anısına dikiyoruz bu ağaçları.
Ben de seviyorum. Ben de seviyorum.
En büyük Türk Atatürk. Buradaki mevcut parkımızın ismini Kocacık Sarı Hafız Parkı yaptık. Bugün burada Mustafa Kemal Atatürk'ün dedesinin adını taşıyan bir parkı açmanın da onurunu ve gururunu duyuyorum. Buca'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Latinian name Tilia.
Ihlamur.
Tilia.
Ihlamur in Turkish.
Tilia.
Tilia.
Doctor.
Da Sivas.
И ова е Сивас исто конгреси што се за ослободителната војна.
Kurtuluş Savaşı'nın başladığı.
Samsun, Erzurum, Sivas.
Sizler de katıldınız, onur duyduk, mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Geldik şenlenme.
Hep birlikte, hep beraber.
13 Ekim 2024 günü buraya protokollerin imzalanması anısına Ekim.
Sayın Başkanım, burada kanunlar nasıl?
Nasıl?
Başkan çalışıyor, hepsi bakıyor mu?
Öyle ama baştan olursa öyle olur. Baş çalışacak, herkes çalışacak.
Ha, bu doğru, bu doğru.
Tabii.
O zaman bir örnek gösterelim onlara.
Tabii.
Oldu. Şimdi burada
Bravo, bravo.
Yapay bir gölet burası.
Yürüyüş mü yapıyorlar?
Tabii yürüyüş yapılabiliyorlar. İşte böyle piknik yapabiliyorlar.
İçeride restoran var.
Orada restoran kafe var. Burada iki tane restoranımız var.
Sayın Başkanımız ben emekli olur olmaz.
Aha.
Dün başladılar, bugün devam ediyorlar. Konserleri falan da vardı.
Aha, güzel.
Bu alanımızı devamlı gençlere açıyoruz.
Şimdi biz neden buraya geldik biliyor musunuz? Şimdi Sayın Başkan bize dedi hani okey, bizim üniversitelerimizdän burada gençlär var ama biraz da Moldova'dan getirelim, biraz da Makedonya'dan getirelim. Onnarlan tanışmaa isteer misiniz?
O zaman bu işi mutlaka yapacez, Sayın Başkanım.
Yapacağız Sayın Büyükelçim, yapacağız. Karşılıklı kampları yapmanın ilk çoban ateşini bugün yakmış oluruz. Bundan sonra da birçok ülkedeki öğrenci arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi farklı farklı ülkelerde kamp alanlarında bir araya getirip hem ülkelerin birbirlerini tanıması hem de gençlerin kendileriyle burada bir arada olup bir sosyalleşmesi için de güzel bir imkan sağlanmış olur.
Evet, bizim
Heyetimizde eksiklik var galiba. Siz